Merhaba hanımlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz zemini sarı, çiçekleri de pembe, mavi, kahverengi ve kırmızıdan oluşan çok güzel bir yazmamı, çok şık bir model göstereceğim. Modelimizin alt çimenini buradaki 383 numara yeşil ipimle yapacağım. Üstündeki motiflerinde buradaki 354 numara mavi ipimi kullanacağım. Burada pembe ipim var. Renk numarası yok arkadaşlar. Şurada da şu şekilde 239 numara kahverengi bir ipim var. Bununla yapacağım. Hemen şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Abone ol yazısını tıklayarak. Altındaki yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirirseniz benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde ilmeğimi oluşturarak başlıyorum arkadaşlar. Şöyle yazmamın ikişer zincirlik çektiğim tığlamamın bir kenarından başlayalım. İlmeğimi buraya bir dakika tığlamamın altından girip ipimi buraya sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zincir çektim. 2 tığlama atlıyorum. 3. tığlamamın altından girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zincir çektim. 2 tığlama atladım. 3. tığlamamın altından girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zincir çektim. 2 tığlama atladım. 3. tığlamamın altından girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 tane zincir çektim. 2 tığlama atladım. 3. tığlamamın altından girdim. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim ben. İlk sıramız bu şekilde devam ediyor. Ben hemen burayı birazcık çoğaltıp ikinci sırasına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi tamamladım ben zincirlerimi. Üstünün yapımına geçelim. Şu şekilde gördüğünüz gibi birazcık çoğalttım. Burada ilk yaptığımız, ben ipimi kopardığım için bu şekilde bıraktım. Bunu bir sıra döndüğünüz zaman zaten tekrar ip koparmadan buradan başlayabilirsiniz. Hemen bir sık iğne ile girdim 12 zincirlik yuvama.
Burada 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Baş almadan aynı yuvaya girdim ve kapattım. Buradan aşağıya da yine 7 tane sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Bir sık iğne ile yandaki yuvaya girdim. Burada da 7 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başa almadan tekrar girdim aynı yere. Buradan aşağıya da yine sık iğne yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Yandakine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım burada. Buradan şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada yaptığım 4 zincirlik yuvama giriyorum. Birazcık daha topladım netliği olsun diye. Şu şekilde girdikten sonra 2 tane zincir çektim. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. Bir kez baş aldım. Battım buradaki yuvamdan 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2 2 şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. 2 2 şeklinde çıktım. 3 oldu. Trabzan yapıyorum bu şekilde. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bu şekilde trabzan yaptım. 2 tane zincir çektim. Baş almadan tekrar aynı yere girdim. Şu şekilde. Burada 2 tane zincir çektim. Yine buradaki kirpik gibi görünsün diye baş almadan tekrar buradaki yuvama girdim. Şu şekilde. Buradan da 7 tane sık iğne yaparak aşağıya kadar iniyorum.
3 4 5 6 7 tane sık iğne yaptım. Hemen yanındakine geçiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 tane sık iğnemi yaptım. 4 tane zincir çektim. Baş almadan tekrar aynı yuvaya girdim. Buradan aşağıya yine 7 tane sık iğne yaparak iniyorum. 4 5 6 7. Bu şekilde devam ettiriyorum. Şöyle göstereyim ben. Bir tane her model arasında da bir tane boş bırakacağız arkadaşlar. Şu şekilde birazcık netleyeyim. Şurayı birazcık alalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde yapıyorum. Tekrar arada bir tane böyle sık iğneli tepe bırakacağım. Daha sonrasında tekrar bu tepeden bir tane yapacağım. İkinciyi yaparken bu modeli kuracağım. Ben hemen hızlıca çimenimi çoğaltıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben çimenini birazcık çoğalttım. Hemen sizlerle motiflerini yapmaya geçelim. İlmeğimi oluşturuyorum. Burada ilk trabzanımızın tepesinden giriyorum. İpimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen yanındaki trabzanın tepesinden girdim. Burada 2 tane zincir çekiyorum şimdi. Bu 5 zincirler yanlarda kalacak. 2 zincir çektim. Yandaki trabzanın tepesine girdim. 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 Bu şekilde hiç trabzan atlamadan sırasıyla bütün trabzanlara giriyoruz arkadaşlar. Toplamda 8 tane minik ikişer zincirlik yuvamız oluyor. Tekrar da sayacağım zaten sizler için.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oldu. Son bir tane daha yapıyorum. Son trabzanımın tepesine. Toplamda 9 tane. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Burada yaptığımız son iki zincirlik yuvamıza baş almadan girerek buradaki kirpiğimizi de oluşturduk. Tekrar iki zincir çektim. Hemen yanındaki iki zincirlik yuvaya girdim. 2 zincir çektim. 2 zincirlik yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Yanındaki yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Yanındakine girdim. 2 zincir çektim. Yanındakine girdim. 2 zincir çektim. Bu şekilde ikişer zincirleri tamamlayana kadar devam ediyoruz. 2 zincir çektim. Son 2 zincirlik yuvaya da girdim şu şekilde. Buradaki 5 zincirlik kirpiğimiz kalacak bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimin tekrar ön tarafını çevirdim. İlk yaptığımız iki zincirlik yuvaya baş almadan girdim. Kenarda bir kirpik daha oluşturdum. Şimdi iki zincir çektim. Yandakine girdim. 2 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 zincir çektim. 2 zincir çektim. Yandakine girdim. 2 zincir çektim. Son yanındakine de giriyorum. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çeviriyorum. İlk yaptığımız, yani en son yaptığımız ilk döndüğümüzde de ilk olan iki zincirlik yuvaya girdim bu şekilde. Kenarlara beşer zincirlik yapıyoruz. Tekrar burada iki zincir çekip devam ediyorum. Biraz emekli motif arkadaşlar. Ama bittiğinde çok şahane görünüyor. Ben çok beğendim. Biraz motifleri oyalıyor ama gerçekten çok şık ve kalıp gibi de duruyor arkadaşlar. Ütüye bile gerek kalmadan kullanabileceğiniz bir model.
Son ikiye giriyorum. Kenardaki bir 5 zincirlik yuvaya atlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tekrar ön tarafını çevirdim. İlk yaptığımız iki zincirliğe girdim burada. Tekrar iki zincir çektim. Hemen yana girdim. 2 zincir çektim. Yan tarafa girdim. 2 zincir çektim. Yan tarafa girdim. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Sonda yaptıktan sonra 5 zincir çekip tekrar modelimin ön arka tarafını çeviriyorum. Bir ön bir arka diye gidiyor. İlk yaptığımız iki zincirlik yuvaya girerek burada kirpiğimi oluşturdum. Kenarlarda beşer zincir, ortalarda ikişer zincir yapıyorum arkadaşlar. Biraz da çileğe benziyor yaptığımız model. Şu şekilde son yaptığımız iki zincire de girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Battım. 2 zincir çektim. Yanındakine girdim. 2 zincir çektim. Yanındakine girdim. 2 zincir çektim. Yanındakine girdim. Şu şekilde. Şimdi burada yine 5 zincirli olan yeri atlayarak 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Modelimin tekrar arka tarafını çevirdim. Buradaki ilk başlayan iki zincirlik yuvaya girdim, kapattım. 2 zincir çektim, yanındakine girdim. Siz bu iki zincirlik yeri 3 zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben 3 zincirle denedim ama hoş durmadı benim elimden. 2 zincirle daha güzel durdu. Şu şekilde son 2 zincirlik aramada girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Modelimin arka tarafını tekrar, pardon, ön tarafını çevirdim. Hemen aradaki iki zincirlik yere girdim. 2 zincir çektim. Son iki zincirlik yere giriyorum şu şekilde. 4 tane bu tarafta, 3, 4, 5 tane de bu tarafta kirpik oldu. Son 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. Son kirpiğimi de yapıyorum. 5 bir tarafta, 5 bir tarafta olmak üzere. Şu şekilde. Bir tane de zincir çektim. İpimi buradan kesiyorum.
Motifimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bunun ipini yakıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, diğer iki çiçeğimi de motifimi de daha önce tamamlamıştım ben. Duruşu bu şekilde modelimizin. Çok güzel, çok harika, çok şık durdu modelimiz. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfama bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Bu modelim şu anda ütüsüz arkadaşlar. Ütülendiğinde de çok daha şık, çok daha güzel görünecektir. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.